S E G çamaşır makinesi çocuk kilidi nasıl aktif edilir ve nasıl kapatılır? Şimdi size onu anlatacağım. Örneğin pamukluyu aldık ayarımızı. Kilit için ne yapıyoruz? Şu iki tuşa aynı anda basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi yanıp söndü. Kilidimiz aktif oldu. Bakın gördüğünüz gibi kilidimiz aktif. Artık hiçbir tuşla işlem yapamıyoruz. Bunu niçin kullanıyoruz? Örneğin ekranı sileceğiz. Herhangi bir tuşa basmamak için kilidi kullanabiliriz veya çocuğumuz bu düğmelerle oynamasın diye bu kilidi aktif edebiliriz veya iptal edebiliriz. Şimdi iptal edelim. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir tuş çalışmıyor şu an. Evet, kilidi iptal etmek için iki tuşa aynı anda basılı tutuyoruz. Evet, şu an kilidimiz iptal olmuş oldu. Gördüğünüz gibi artık tuşlarımız çalışır durumda. Makineniz kilitlendiyse, makinenizde hiçbir tuş basmıyorsa kilit aktif olmuş olabilir. Kilidi de bu şekilde iptal edebilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.